Öyküleriyle tanıdığımız Senem Gezeroğlu bu defa bir romanla okur karşısında. Adı Yeniden İnşa. Yeniden İnşa, tek düze bir hayatın içerisinde sıkışıp kaldığını düşünen bir kadının anlam arayışını anlatıyor. Sevgi, kendi halinde bir kütüphane görevlisi. Ne mutlu ne mutsuz bir hayat sürdürmekte. Hayatı uzaktan seyretmekte. Bir gün bu tek düzeliği kıracak bir şey oluyor. Kütüphaneye bir adam düşüyor ve Sevgi'nin kendini keşfetme macerası başlıyor. Şimdi girişten bir bölüm aktaralım. Kağıt değil, giyotin. Uyandığımda bir kitabın içine gömüldüğümü fark ettim. Kapağını kaldırmak ve gözlerimi açmak, sayfanın dışındaki dünyaya yeniden doğmak gibi bir şeydi. Üzerimdeki ölü harfleri silkelerken şunu düşündüm. İnsan bir kitaba neden gömülür? Öldüğü için değildir. Yaşamaya fazlasıyla maruz kaldığı için belki. Bir türlü öldüremediği yanını insanlardan kaçırıp sayfaların arasına saklamak istediği için. Yaşayan bir ölü olmasına rağmen bunu kimselere fark ettiremediği için. Dünyaya bir türlü katlanamadığı ama bir kağıt gibi kendi içine katlanarak hayata katlanmayı öğrendiği için. Bunların bilincine varıp her saniye tükendiği için. Tükenirken ve mürekkep damla damla akarken, kefene değil bir A dördün dört dörtlük sonsuzluğuna sarılmak arzusu için. Oracıkta yer bulmak, kendini var ederek yok olmak, yok ederek var olmak, varla yok arasında mekik dokuyarak yaşamak. Hikayenin sonunda kitabın kapanacağını bilmesine rağmen inadına yaşamak için. İnsan bir kitabı okurken ona pekala gömülebilir. Dışarıdaki dünyayla bağı kopabilir. Göbek bağı kesilir ve oradan yeni bir hayat başlayabilir. Bir dünyadan diğerine yüzerek mi yoksa düşünerek mi geçtiğimizi anlamadan kıyamet kopabilir. Bu yüzden bazı kitaplar tehlikelidir ve insanlar onları okumadan önce uyarılmalıdır. Mesela, dikkat, kaygan sayfa. Bu bölüm aşırı derecede hayal içerir. Elinizde tuttuğunuz kitabın içine girmek tehlikeli ve yasaktır. Acil durumlarda kapağı açınız, X numaralı sayfayı okuyunuz. Okumak size ve sevdiklerinize ciddi zararlar verir. Sizi fazlasıyla hassas ve kırılgan yapabilir. Algılarınızı açabilir, beyninizi ve kalbinizi gereğinden fazla çalıştırıp yorabilir. Tehlikelere açık hale gelebilirsiniz. Ya kaybederek sertleşir ya da daha çok kaybederek incelirsiniz. Kitap okumak sizi inceltir ve bilinir ki inceler kalınların arasında duramaz, sivrilirsiniz.
Sivrilmek kimi zaman acıtır, ucunuz hayata dokunur. Gittikçe kendinize batar, kanar, yalnızlaşırsınız. Yalnız kaldığınız için daha çok kitap okur, daha çok kitap okumak için yalnızlığa ihtiyaç duyarsınız. Bu döngü hiç bitmez, bu yolculuk. Kendinizi başka dünyalarda arar, milyonlarca karakterin yerine koyarsınız. Başkalarını anlarsınız, başkası olmanın hazzına ve azabına vararak kendinizi ararsınız. Bulduğunuzu sandığınız anda aynada gördüğünüz hep bir başkasıdır. Anlam çoğalır, hayat katmanlaşır, gerçekle hayal birbirine karışır. Kitap okumak aklınızı başınızdan alır. Akıl gider, geriye kalp kalır. Yalnız kalp duvar olmaz, bunu bilirsiniz ve kendinize yeni bir duvar örersiniz. Bir tuğla, bir tuğla daha her yeni kitapla. Zamanla oturur taşlar, büyür kuleler ve o efsunlu şatodan ölüme bakarsınız. Herkes önüne bakarken siz ölüme, hem de ölümüne. Bir hamle, küçük bir hareket yetecek ama yaşamak insanın en eski alışkanlığıdır. Onu öyle kolayca söküp atamazsınız. Bedeniniz bu dünyaya çoktan yapışmıştır. Zaten insanın öleceği günü bile bile yaşamaya çalışması, intiharın zamana yayılmış varyantıdır. Zamana yayarak ölürsünüz çünkü bilirsiniz, kitaplar da diğer kötü alışkanlıklar gibi yavaş yavaş öldürür. Buna rağmen içinize çektiğiniz her nefes bir çeşit ölümsüzlük arzusudur. Ölmemek ve içinizden yeni bir siz doğurmak için okursunuz. Ne zaman ki gerçekten öldünüz, işte o zaman aydınlanma başlar. Işık kendine uygun bir çatlak bulup içinize sızar. Madem insan topraktan, madem çömlek gibi karanlık bir boşluktan, o halde çatlaklık iyidir, içine güneşi bile sığdırabilir. Ama kırıklık, bu paramparça kırıklık, artık içeriye ışığın bile girememesi demektir. Mekan yoktur, beden yoktur. Ben de öyleydim. Yoktum ama vardım. Yokluğuma rağmen oradaydım, kitapların dünyasında. Okuduklarım yüzünden açlığımı, susuzluğumu unuttuğum, önemli işlerimi ertelediğim ya da aksattığım olmuştu. Mesai başında kitap okurken uyuyakalmışlığım da. Uyandığımda bir kitabın içine gömüldüğümü fark ettim demiştim. Göz kapaklarımı kaldırmak, kilidi açmak gibiydi. O an düğümlendiğim vakitti. Sonrası ise öncesini açan anahtarlar silsilesi. Ne gariptir ki bir çilingir gibi yıllarca başka kapıların eşiğinde bekleyen hikayemin bu seferki sahibi bendim. Benim hikayemdi. Dilim döndükçe kelimelerim açıldı. Anlatmalıydım. Bir yerden başlamalı, bir zamandan, küçük bir anın kırıntısından.
Hani bir an gelir, parçalar arasında duran o boşluğu görürsünüz ve hikaye başlar. Onu gördüm ve başladı. Fakat ilk görüşte değil, nasıl anlatsam, anlatmak yaşamak gibi değil. Yaşadıklarına sonradan bakmak, zamanın ölü derisini soymak, hatıraların cesedini toplayıp onları yeniden diriltmeye çalışmak, beyin hücrelerine kilitlenen hafıza canavarını serbest bırakmak gibi. Her saniyesini hatırlıyorum o günün. Onu gördüğüm diyemesem de ona dair her şeyi harf harf ördüğüm ve hikayemin düğümünü attığım o günün, bazı anların diğer anlardan üstün olduğunu, zamanın yoğunlaşarak uzamda kırılmalar yarattığını, çatlaklardan sızan olayların insanda bir takım boşluklar bıraktığını ve içime ışık hızıyla yeni bir dünyanın, paralel bir hayatın doğacağını hissettiğim o günün her saniyesini hatırlıyorum. Evrak işlerimi bitirmiş, okuma salonundaki köşeme çekilmiş, kitabımı açmış ve sayfalar sonra tam da satır aralarına gömülmüşken bir şey fark etmiştim. Karşımdaki dolabın en üstteki raf tahtası hafif eğilmiş, içindeki kitaplar da yere saçılmıştı. Oysa az evvel her şey yerli yerindeydi, bundan emindim. Yeniden kontrol etmek için koridor boyunca yürüyüp hedef noktama ulaştım. Dağılmış rafı düzeltmeye başladım. Düşen kitapları yerlerine koyarken bir yandan da göz ucuyla salonu süzüyordum. Ağırlığını gençlerin oluşturduğu salondan çıt çıkmıyordu. Sessizlik. Sonra yine sessizlik ve neden sonra önünde durduğum rafın arkasında birinin durduğunu hissettim. Birbirimizi görmüyorduk ama öbür tarafta birinin varlığından emindim. Bir nefes, bir insan. İnsan diyorum çünkü insan olduğunu düşünüyorum. Peki ya siz? Birinin insan olup olmadığını anlayabilir misiniz? Mecazı kastetmiyor, erdemlerden ve değerlerden bahsetmiyorum. İki bacağı, iki kolu, bir başı, ne bileyim kaşı, gözü, kulağı olan, dışarıdan bakınca insana ait bütün özellikleri taşıyan birinin gerçekten insan olduğuna emin olabilir misiniz? Oldunuz diyelim, onu diğerlerinden ayırabilir misiniz? Ayırdınız diyelim, onu diğerlerinden farklı kılan o farkı fark edebilir misiniz?